Merkez Bankası'nın hediye para uygulamasından faydalanmaya başladın mı? Bazıları hesaplarına Merkez Bankası'ndan hediye para alıyorlar. Kimisi dört bin lira, kimi sekiz bin lira, kimisi ise bir milyon dört yüz bin lira hediye para alabiliyor. Zor bir işlem değil aslında. Elindeki altın ne kadarsa artık bankaya götürüyorsun, anlaşmalı kuyumcu değer biçiyor, T L yatırıyorsun. Merkez Bankası hesabına hemen böyle bir işe aracılık ettiğin için sana para yatırıyor. Para miktarı büyükse banka ilave para yatırıyor. Yüksek miktarda, yani beş kilo altını olanlar, ya on milyon lira civarı parası olanlar bir yıllık yatırdıklarında Merkez Bankası dört yüz bin lira yatırıyor. Bankada ona bir milyon lira hediye para yatırıyor. bir milyon dört yüz bin lira faiz ya da kar payı haricinde elde ettikleri paralar oluyor. E güzel imkan, öyle değil mi? E iki yüz bin liralık bir altının varsa da altın korumalı mevduat hesabı yaptığında kısa vadeli yap ya da uzun vadeli yap. Vadeye göre oranlar değişiyor. Ama bir yıl vadeli yaptığında iki yüz bin lira için bile sekiz bin lira hediye para hesabına peşinen yatıyor. E vade sonuna kadar bekliyorsun ama altına karşı değerin hiç kaybetmiyor. T L olarak kur korumalı mantığıyla çalışıyor altın korumalı hesaplar. Sadece prim olarak hesabına güzel bir hediye para yatıyor. Bankalarda iki milyon liraya kadar olan, yani bir kilo altın karşılığı götürdüğünde de bir yıllık, altı aylık ya da üç aylık vadeli hesaplar açıyorsun. Sen hiç açtın mı? Hepsinin oranı farklı tabii. Hediye para yüzde iki, yüzde üç ya da yüzde dört olarak değişiyor. Yani altı ay, üç ay ve bir yıllık vadelerle değişiyor.